Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi K P S S elli puanla hem de mülakatsız toplam yüz on personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da o alımın detaylarından bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular başladı. Son başvuru tarihimiz on sekiz Kasım'dır. Ona dikkat edelim. Sonuçlar da yirmi beş Kasım'da ilan edilecektir resmi sitede. Mülakatsız alımdır ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. otuz erkek, on iki kadın olmak üzere kırk iki destek personeli alınacaktır. Taşıma, temizlik, bahçe bakımı gibi işlerde çalışacaktır ve tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. bir ebe, üç fizyoterapist, otuz erkek, on beş kadın olmak üzere toplam kırk beş hemşire alınacaktır. Hemşirelik lisans mezunları başvuru yapabilecektir. Yine beş hemşire alınacaktır. Bu kadroya orta öğretim hemşirelik alandan mezun olanlar başvuru yapabileceklerdir. bir eczane teknikeri, bir diyaliz teknikeri, beş tıbbi görüntüleme teknikeri, dört tıbbi laboratuvar teknikeri, bir elektrik teknisyeni alınacaktır. Bu kadroya orta öğretim kurumlarının elektrik elektronik teknolojisi alandan mezun olanlar başvuru yapabilecektir. Son olarak bir tesisat teknolojisi iklimlendirme teknisyeni alınacaktır. Yine orta öğretim kurumlarının iklimlendirme teknolojisi alandan mezun olanlar başvuru yapabilecekler. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. K P S S'den en az elli ve üstü alanlar başvuru yapabilecektir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. Ve destek personeli kadrosunda ise otuz yaş sınırı bulunmaktadır. otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekmektedir. Mülakatsız alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puanına göre alımlar yapılacaktır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca Atamalar Rehber Hocam YouTube kanalında olmaya devam edecektir. Abone olup bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.